Merhabalar, yeni bir videoma daha hepiniz hoş geldiniz. Geçen hafta, daha doğrusu bir önceki videoda sınav kaygısıyla ilgili, sınav stresiyle ve bu stres kaygıyla nasıl baş edilmesi gerektiğiyle ilgili birkaç şey paylaşmıştım. Gelen yorumlarda LGS öğrencileri için de birkaç şey söyleyebilir misiniz denmişti. O açıdan bu videoda da hem YKS yani üniversite öğrencileri için hem de LGS öğrencileri için sınavları, lise sınavları için birkaç şey paylaşmak istiyorum. Fikrimi beyan etmek istiyorum. Madde madde saymak istiyorum bu videoda. Stresle, kaygıyla ve sınavın nasıl karşılanması gerektiğiyle ilgili. Birinci olarak başarma duygusunun ne derece olması gerektiğiyle ilgili şeyler söylemek istiyorum. Evet, başarmak duygusu güçlü bir duygu ve olması gereken de bir duygu. Ancak başarılı olmak sınav sonucuyla alakalı değildir. Bana göre sınav boyunca, sınav öncesi hazırlık boyunca kişinin sınavı nasıl karşıladığı, nasıl hazırlandığı ve o süreçte ne kadar disiplinli, otoriterli olabildiğiyle ilgili. Çünkü sonuç olarak bir kısmetsizlik, bir talihsizlik ya da buna benzer birçok şey olabilir. O zaman sınav sonucunda olumsuz bir şey olduğunda başarısız mı olmuş olacak bu öğrenci? Hayır. Başarının değerlendirilmesiyle ilgili ben bunu birinci sırada saymak istiyorum. Yani sınava hazırlık aşamasındaki öğrencinin, kişilerin tutumu, karşılaması, olumlu karşılaması ve ne derece hazırlığını yapabildiğiyle alakalı diye düşünüyorum. Bana göre en önemli olan bu. İkincisi de hedef koymak deniliyor. Daha doğrusu o kadar çok kişinin savunduğu bir şey ki bu. Ben galiba biraz ezberleri bozan bir kişiyim. Kişinin ille hedefi olmak zorunda değil. Çünkü yaşı büyüdükçe, geliştikçe, öğrendikçe, araştırdıkça kişinin istekleri, talepleri, arzuları, hedefleri değişkenlik gösterebilir. Bu son derece normal. Ama hedef koyanlar da yanlış mı yapıyor? Kesinlikle hayır. Elbette ki onun doğruluk payı %100. Fakat hedefi olmamak da kötü bir şey değil. Kişi kendisini belki daha sonra tanıyacak. Belki sonra yeteneklerinin daha da farkında olacak. O açıdan ikinci olarak benim söylemem gerekli olduğunu düşündüğüm, evet, kişinin bir mesleğinin olması gerektiği, bir gelirinin olması gerektiği, izzetli, şerefli, haysiyetli, onurlu bir yaşam sürmesi için bir gelirinin olması gerektiğinin bilincinde olması her şeyden önemli.
Ondan sonra da zaten hangi yeteneği varsa, hangi tarafa daha sözele mi sayısala mı zaten açığa çıkacaktır, çocuk tercihini yapacaktır. Ama ille de hedef konulmalı mı? Değişkenlik gösterebilir. Üçüncü sırada da evet bir şeyde özellikle de sınavı kazanmada inat belki ama ısrar kesinlikle hayır. Yani bir şeyin onun için hayırlı olup olmadığını kimse bilemez. Hiçbirimiz bilemeyiz. O açıdan evet belki inadı da gerçi çok önerdiğim bir duygu değil ama yani istek olmalı ama ısrarlı bir şekilde ne olursa olsun ille de burada olmalıyım. Bu çoğu kere kişiye, öğrenciye zarar verebilir. Yani bu duygu ağır bir duygu, bu güçlü bir duygu. İnsanı olumsuz yönde etkileyebilir. O açıdan bu konuda biraz daha düşünülmesi gerekir diye düşünüyorum. Dördüncüsü de her zaman olumlu düşünmeliyiz bu süreçte. Yani sınav öncesinde arkadaşlarımızdan ne duyarsak duyalım. Özellikle onlar işte çok soru çözdü, işte çok o süreyi yetiştirebiliyorlar, ben geride kalıyorum gibi ne duyarsak duyalım biz muhakkak olumlu bakmalıyız. Bu süreçte olumlu düşünmeliyiz. Herkes bireyseldir. O 500 soru çözebilir, 300 soru çözebilir ama senin 50 sorun belki onların 500 sorusuna denk gelecektir. Bunu bilemeyiz. O açıdan bu süreçte olması gereken sadece az ama öz çalışmaktır. Az ama düzenli çalışmaktır. Kendi kendinize bir disiplinli çalışma şekli ayarlamaktır. Ama daha fazlasını yapayım derken o kaygı, o yapamamak insana daha çok eziyet olur. Yapabildiğimiz kadar, daha önceki videoda da demiştim, ne duyarsanız duyun etrafınızdan, herkesin kendisine göredir eforu, performansı, çabası. O açıdan bu kıyaslamalar, özellikle de olumsuz yöndeki kıyaslamaları hiç önermiyorum. Her zaman olumlu düşüneceğiz ve ille de sonuç odaklı olmayacağız. Siz sadece sınava hazırlık aşamasıyla ilgilenin. Sonuç biraz kısmet, nasip. Ve ben herkese şunu söylüyorum. Sınav sonucu ne olursa olsun, sınav her zaman bir şeyler öğretir. Olmadı mı? Mutlaka bir şeyler öğrenmişizdir. O zaman eksiklerimize bakarız, noksanlarımıza bakarız. Yeniden deneriz, yeniden deneriz, yeniden deneriz ama asla üzülmek yok.
Çünkü bu üzüntü kaygı ve stres yapar. Hiç gerek yok. Çünkü hiçbir yere yetişmiyorsunuz çocuklar, gençler ve hiçbir şey de sizin elinizin altından kayıp gitmiyor. Her zaman her şeyin daha kötüsü, daha beteri olduğu gibi her zaman iyinin daha da iyisi, daha da iyisi vardır. Hiç merak etmeyin. Olmadıysa daha iyisi olacaktır. Hoşça kalın, esen kalın. Herkese mutluluklar diliyorum, kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sorularınızı demeden gönderebilirsiniz. Hoşça kalın.